Merhabalar efendim. Güzel bir gün olsun herkese. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Alkışlayanlarınız, takdir edenleriniz bol olsun efendim. Güzel bir gün olsun herkese. Yardım istediğiniz her konuda biliyorsunuz bizleri arayabilirsiniz. İhbar hatlarımızın numarasını vermek istiyorum. beş otuz dört yüz seksen sekiz elli bir seksen dört. İster arayın, ister mesaj atın. Ne konuda yardıma ihtiyacınız varsa bizi arayabilirsiniz. Bugün Cevdet Bey yanımızda. Hoş geldiniz Cevdet Bey.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
Biliyorsunuz Cevdet Bey geldi. Ee, kardeşinin aslında öz kardeş olmadığını, babasının farklı biri olduğunu iddia etti ve bir D N A testi istedi kardeşi Cengiz Bey'den. Biz dün D N A testi için e, numara, örnekler alındı. Bakın bunu da görüyoruz. Cengiz Bey'den örnek alındı D N A testi için. Dedi ki benim öz babam, Cevdet Bey diyor ki benim kendi babam aslında onun babası değil, onun babası başka. Anneler bir, evet, ama babası başka olarak iddia etti Cevdet Bey. Tabii ki Cevdet Bey'den de örnek alındı. Birazcık ikisi de kardeş olduğu ve D N A benzerlikleri tabii çok yüksek olduğu için daha uzun çalışma yapılacak. Belki birkaç e, sistem üzerinden bakılacak kardeş oldukları için. Çünkü anneleri bir. D N A örneği alınırken e, Cengiz Bey önce örnek vermek istemedi.
Evet.
Çok ağladı. Yani duygusal olarak yıprandığını ifade etti. Çok ağladı. Yani e, bunu yapıyor olmaktan dolayı duygusaldı kendisi bayağı. Sizden de örnek alınıyor orada. Çok ağladı, çok üzüldü. Vermek istemiyorum dedi. Tabii buraya geldi vermek istiyordu ama sonrasında vermek istemiyorum dedi. Bir yani tabii duygusal bir şeye girdi. Sonrasında e, verdi ama çok ağlayarak. E, anneme bunu nasıl yapar abim diyerekten bunu yaptı. Nasıl bizden böyle şüphelenir diye. Bayağı duygusal bir e, sürecin içinde yaptı bunu. on beş gün içinde sonuçlar çıkacak.
Valla bekleyelim.
Bekliyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz Cevdet Bey?
Ben e, sözlerimin arkasındayım efendim. Sonuna kadar arkasındayım.
Hı hı.
Her şekilde buradaki de D N A testini bir o gün görelim. Ondan sonra da açıklamamı yapacağım efendim.
Hı hı.
Başka söylenecek herhangi bir...
Buradakini de derken
Ha, buradaki sizin önünüzdeki D N A testine de değerlendirelim ona göre.
testini de.
Evet, evet, evet.
Başka test de mi var?
Efendim ondan sonra konuşalım ondan sonra Esra Hanım.
Nasıl yani?
Ya ben
Cevdet Bey ne varsa konuşalım ya.
Nasıl nasıl mesela söyleyin.
sözlerimin, hani sözlerimin arkasındayım. Yani benim öz kardeşim olmadığını bunu ifade ettim. Bunu güzellikle de Kemal Bey'in önünde, annemin eşinin önünde E, her, hepsiyle de konuşması için kendisini dile getirdim. Annemin önünde de konuştum. Herkes kaçar yol buldular.
Şimdi Cevdet Bey ama bugün farklı bir şey söylediniz.
Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde.
Buradaki de çıksın.
Efendim, evet. Yani bu, bu konuyu D N A'dan sonra konuşmak istiyorum efendim.
Siz ama buradaki de dediniz. De demek başka bir D N A da var demek.
Evet. Efendim bu konuyu o zaman açıklama yapıyorum. Sizden rica ediyorum sadece.
Ee, sizin bildiğiniz başka bir şey mi var?
Efendim bu konu bende gizli kalmasını istiyorum.
Ama olmaz, burada her şeyi açıkça biz de yapıyorsak bilmek istiyorum ben.
Ben e, tamam ben açık açık ben ha, ben de diyorum ki yani D N A o günde açıklansın. Sizlerin D N A'sıyla.
Siz D N A testi yaptırdınız mı daha önce?
Efendim o gün konuşacağım bu konuyu.
O güne gerek yok, on beş güne kadar.
Evet.
Siz söyleyin ki biz de ona göre şey yapalım.
Aynen. Aynen yani ben bu konuyu o zaman açıklığa e,
Şimdi bir dakika Cevdet Bey.
Ama bu ama bak biz burada her şeyi dürüstçe konuşuyoruz.
kavuşturacağım.
Cevdet Bey niye dürüstçe söylemiyorsunuz?
Ben de dürüstçe konuşuyorum efendim. Çünkü benim öz kardeşim değil.
Siz D N A testi mi yaptırdınız?
Efendim benim öz kardeşim değil.
Nereden biliyorsunuz?
Nereden biliyorsunuz?
Ben biliyorum efendim.
Nereden? Ama söyleyin ki bunu buraya ama açıkça konuşmak için geldik.
Biliyorum efendim. Ya biliyorum efendim. Bunu anne, bunu bu soruyu da anneme soralım ya. Her şey benim üzerimden yapılıyor.
Çünkü Cevdet Bey, Cevdet Bey,
Yani dün yayına bağlanan, bağlanması gereken Cengiz buradayken eşim, birinci eşim konunun hakimiyetinde. Her şekilde neyin ne olduğunu biliyor. Bağlanmak istiyor, bağlayın diyorum. Hiç kimse bağlamıyor.
ikinci eşiniz bağlandı ya ama.
İkinci eşim anlatamadı ki iki kelimeyle bitti efendim.
Yo, çok da güzel anlattı.
Yok efendim hiçbir şekilde anlatılmadı. Yani bu konuların her şekilde bu yayına çıkmadan önce ay, annem olarak bir büyük olarak ben annemin önünde her şekilde açığı çıkardım.
Hı hı.
Ve en sonunda Kemal Bey he,
Bir şey söyleyeceğim. Bir nedense <clears throat> bizim konuklarımız diyor ki biz taraf tutuyormuşuz gibi bir imalarda bulunuyor.
he.
Siz de öyle.
Ya ben e, o şekilde kanaat tutmuyorum. Ben sadece yayına hani bağlanmaması, hani Cengiz Bey'in yayındayken yani e, dışarıdan telefonlara bağlanmamasını ona tepki gösterdim sadece.
Hayır, siz tutmuyor musunuz? Biz... Cevdet Bey, siz sabah bir arkadaşımıza demişsiniz ki ben daha önce D N A testi yaptırdım.
Efendim bu konuyu ben o zaman konuşacağım.
Cengiz Bey benim kardeşim değil demişsiniz.
Evet efendim, üzerine basa basa da söylüyorum.
D N A testi yaptırdım ve Cengiz Bey benim kardeşim değil dedi Cevdet Bey D N A testi sonucunda. Bu doğru bir şey. Bu doğru mu yani?
Efendim bu konuyu ben o zaman açı,
Ama şimdi
Şimdi bir dakika,
açıklayacağım.
buraya D N A testi için
o konuyu o zaman açıklama.
Evet.
gelip
He.
Bir D N A testi varsa sizin elinizde bir belgesi de vardır bu iş.
Hüseyin Bey.
Efendim her şekilde ben o zaman açıklayacağım.
Şimdi bir dakika. Ee, şu bizi düşündürüyor, beni düşündürüyor yani bir
Evet.
Evet.
hukukçu olarak. Bu D N A testinden bir muradınız olması gerekir. Bu da mesela soybağının reddi davasıdır.
Evet.
Evet.
Fakat mirasçıların soybağının reddi davasını açması zaman aşımı geçmiş durumda.
Evet. Evet.
Çünkü mirasçıların miras bırakan adına soybağının reddi davası açması bir yıllık hak düşürücü süreye tabi.
Evet.
Babanız öleli de e, iki bin on dörtte vefat etmiş.
on iki bin on dörtte vefat etti. Evet.
Bu soybağının reddi davası açma hakkınız yok olmuş. Şimdi artık siz sadece e, gönül rahatlığı için D N A testi yaptırıyorsunuz.
Evet. Evet.
E, yaptırmışsınız zaten.
Efendim bunu e, sizlerin gözünün
Ha yaptırmış, bakın,
Hayır.
önünde, yani burada da
Şimdi bak
bakın bir dakika.
her şekilde burada da şey yapalım.
bir dakika Cevdet Bey, bakın o zaman bu bizi kandırmak oluyor. Şimdi siz geliyorsunuz, hiç daha önce yaptığınız bir D N A testinden bahsetmeyip Diyorsunuz ki siz benim kardeşime D N A testi yapın.
Evet. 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 Evet.
Bakın hiçbir şey intikam duygularıyla yapılmamalı. O zaman orada Cengiz Bey'i farklı bir duruma düşürmek istiyorsunuz.
Evet efendim, evet efendim. Evet.
Siz zaten D N A testi yaptırmışsınız.
Evet. Peki efendim sizden ricam. Cengiz iki gün buradaydı. Canlı yayındayken benim yaşadıklarımı babamın üzerinde baktı deniliyor. Her şekilde neden dışarıdan telefon bağlanmıyor?
Telefon bağladık ya şimdi. Kimi mesela yani?
Değil efendim, ben üzerine düşe düşe telefonda söyledim.
Kimi?
Yani canlı yayına bağlanmasını söyledim. Ama hiçbir şekilde bağlanmadı.
Kimi?
Kime mesela
Ama
Yani ilk eşimin
bağlanması? Bir dakika.
heh,
Şimdi bir de buna,
her şekilde. Evet.
ama bir dakika şunu bir söyleyeyim Hüseyin Bey.
buna e, Esra heh.
Yani şimdi şunu söylemek istiyorum. Biz zaten para konusunu burada yeterince konuştuk.
Evet. Evet.
Siz diyorsunuz ki sizin iddianıza göre Cengiz Bey sizi paranızı almış, üstüne konmuş ya da bir yanlışlar yapmış.
Evet. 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 Hani baktı deniliyor ya babama.
Başka,
Yani babamın malını affedersin satıyor gidiyor her şekilde.
hayır, başka insanların bunu bağlanıp söylemesine gerek yok ki biz sizin söylediğinizi karşılığında da Ce- Cengiz Bey karşınızda.
Ve bu konu, evet bu konunun bu konunun evet bu konunun şahidi hani baktım diyor annemi, yani babam evliyken de Kemal Bey'le de iki bin dokuz yılında tanışıyor.
Hani başkalarına söylemesi. Anneniz de burada.
iki bin dokuzdan iki bin on dört yılına kadar Kemal Bey yeni öğreniyor.
Doğru. Kemal Bey onayladı bunu zaten.
Yeni öğren onayladı ve o zamana kadar diyor ki ben baktım her saniye her dakika annemin babamın yanındaydım diyor Cengiz Bey.
Evet.
Hiçbir şekilde olmadığını, hiçbir denk gelmemiş cumartesi pazar günleri annem orada kalırken hiçbir şey yapılmamış, araştırılmamış.
E sorduk biz onu ona.
Ha, her şekilde ha, bilmiyordum denir.
Hayır diyor, ben bilmiyordum diyor.
Ama her konuda bilgisini söylüyor ama o konulara gelince, ailevi meseleye gelince bilmedim, görmedim, duymadım.
Hı hı. Yani siz şunu mu söylüyorsunuz?
Her şekilde.
Benim kardeşim olmadığını Cengiz Bey de biliyor diyor musunuz?
Evet efendim.
O da biliyor.
Seçil kız kardeşim de bağlanabilir her şekilde.
Peki şunu soracağım.
Neden bağlanmıyorlar?
Cevdet Bey, yaptığınız D N A testi sonucunda Cengiz Bey sizin kardeşiniz çıkmadı.
Evet. Efendim. Evet. Evet, evet.
Babalarınız farklı çıktı.
Evet. O da olabilir.
Peki ben şunu çok merak ediyorum.
Yani ben babamdan eminim. Babamdan olduğunu mu eminim. Ama Cengiz'in babası kendi öz babası.
Peki
Niye araştırma yapılmıyor?
Bir dakika. D N A testiniz nerede?
Peki Cevdet Bey, D N A testinde numuneyi nasıl aldınız bu on yıldır görüşmediğiniz kardeşten?
Efendim ben bilmiyorum efendim. Onu konuya kapamıyorum.
Hüseyin Bey, on
Açıklama.
Şimdi bakın.
yıldır görmeden nasıl numune alınıyor?
E, şimdi alınır numune. Saç örneği almıştır. Bu numune alınır da şunu anlamakta güçlük çekiyorum ben.
Hı hı.
E, şimdi eski eşiniz bağlansa ne demesini bekliyorsunuz?
Evet.
Bir ona bir açıklık getirin ben size bir şey.
Eski eşim, eski eşim yaşadıklarını her şekilde, aldıklarını, almadıklarını ve bu Cengiz olayını da öz kardeşim olmadığını herkes biliyor.
Evet. Şimdi bakın. Ee, bir dakika.
Herkes biliyor. Ama buradaki yayında kalıp diyorlar ki yani siz birbirinize çok benziyorsunuz.
Eski eşi, es, eski eşiniz, eski eşiniz, eski eşiniz laborant mıydı?
He. He.
D N A testi mi yapıyordu?
Değil efendim, hayır.
E o zaman
Hayır. Yani annemin kız kardeşlerine kadar, annemin kız kardeşlerine varıncaya kadar herkes biliyor.
gayipten mi biliyordu? Tamam. Nasıl biliyor
Herkes
Nasıl biliyor?
arkadaş canım?
söyleniyor.
Hayır, söylenti.
Söylenti var her şekilde.
Biliyor başka bir şey, söylenti var.
Ha, ha söylenti.
Hı hı.
Yani her şekilde söyleniyor. Ben şimdiye kadar sabrettim. Her şekilde şey yaptım. Bu konuyu da en sonunda bu dereceye gelmeden ben bu konuyu annemle görüştüm mü? Görüştüm. Neden yaklaşımda bulunmuyorlar? Hep kaçıyorlar.
Şimdi
Peki Cevdet Bey, ben şunu çok merak ediyorum.
Bu konu hakkında.
D N A testini zaten yaptırmışsınız.
Ve yayına katılmamamı istiyorlar.
D N A testini yaptırdınız ya Cevdet Bey, D N A testini yaptırdınız, kardeşiniz olmadığı çıktı.
Asla çıkmamı istemiyorlar. Evet. Evet. Efendim ben eminim bu konuyu ben o zaman açıklığa getireceğim.
Neden? Tamam, eminseniz, eminseniz neden buraya gelip tekrar bize D N A testi yapın dediniz?
Neden? Her şekilde yalanladıkları için. Her konuyu yalanla, yalanladıkları
E siz elinizde
Ya elinizde bir
için.
ama
belge varsa nasıl yalanlasınlar?
Ha, her şekilde yalanladıkları için.
niye, evet, elinizde D N A testini niye yollamadınız onlara?
Tamam efendim, o zaman yani bu D N A testi şu anda neden bu kadar yani bu tartışmayı yapıyoruz?
Hayır, elinizdeki D N A testini, ama Cevdet
O gün yapalım efendim. Ben ondan sonra açıklamasını
Şimdi,
Bey elinizde bir D N A testi varsa niye annenize kardeşinize atmadınız?
yapacağım size.
Al sen benim kardeşim değilsin diye.
İşte ben bu konuyu getirmek istedim ama kimse karşılık vermedi.
Bir şey getirmediniz, sadece para konuşuldu burada, ben anlamadım.
Hiçbir şekilde yapmadılar. Kendi, hayır, kendi aramda hiçbir şekilde yapılmadı. Annemin önünde hiçbir şekilde yapılmadı. Ve en sonunda Kemal Bey açıkladı.
Hayır, siz yaptığınız D N A testini neden hem kardeşinize hem annenize atmadınız?
He. Efendim bu konuyu ben o zaman konuşmak, yorum
Ama o zaman
şimdi bir dakika.
yapmak istemiyorum.
nasıl olacak?
Şimdi e, Cevdet Bey böyle bir şey
Ama böyle olmaz.
Evet.
yok. Şimdi burası, bu program ve bu insanlar bir Yusuf vakası yaşadılar.
Evet. Evet.
Evet.
Yani e, ortaya konulan bilimsel bir D N A testi ve sonuç raporuna rağmen ben buna inanmıyorum diyen bir insan gördü.
Evet. Evet.
Öte taraftan elinde bir D N A testi olan bir insan, İzzet vakasında yaşadık.
Evet. Evet.
Adam ortaya koydu, dedi ki ben D N A testi yaptırdım, çocuk benim değilmiş. Yani sizin elinizde bir D N A testi varsa bir belgeniz olması gerekir ve bize bir göstermeniz gerekir. O, e, benim elimde D N A testi vardı, yoktu.
Tamam efendim, ben de diyorum ki o zaman yayında e, ben her şekilde.
Peki gösterecek misiniz bize?
Ben o gün D N A sizin buradaki çekmiş olduğumuz yayında değerli.
O gün değil, bize göster. Tamam, onu değil, bana mesela, bana özel olarak gösterecek misiniz?
Hayır efendim, ben o gün buradaki yaptığımız D N A testi.
Ama bu bir de bir dakika, neyi bir de şöyle dediğiniz bir şey daha var.
Ee,
Bunu da soracağım.
Evet.
Ekip arkadaşlarımıza da demişsiniz bunu. Siz demişsiniz ki eğer Cengiz benim kardeşim çıkarsa sizin yaptığınız D N A testi yanlıştır.
Evet. Evet.
Aa, böyle bir şey de mi denmiş?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Öyle bir şey demişsiniz. Eğer e, eğer siz yaptığı Cengiz eğer benim kardeşim çıkarsa o D N A testi yanlıştır
Hayır. Ben sadece dediğim e, o gün e, o gün konuşacağım dedim. Evet. Evet.
Ha
demişsiniz.
Evet, o gün konuşacağım.
biz Cevdet Bey'i eğlendireceğiz yani.
Hayır efendim, yani o gün konuşacağım efendim.
Ve Yusuf da zaten, Yusuf Bey de böyle söyledi, teyit etti de, teyit etti
Ha eğlendireceğiz. Ha tamam.
Evet.
bunu Yusuf Bey de. Sizin D N A testleriniz yanlış diyor. Yusuf da Tuğba'nın Yusuf.
Evet. Ha çok güzel. Bu, bu ne yapmak istiyorsunuz siz? Sizi mi eğlendireceğiz yani biz program boyunca? D N A testi yapılana kadar.
Efendim ben iki gün Cengiz buradaydı.
Ne yapalım Cengiz'i sizin için?
Ya, hiçbir şekilde telefon bağlanmıyor efendim.
Ne yapalım? Ne yapmamızı?
Neden?
Ya bırak biterse bitsin.
Gitmiştir efendim. Gerek yok.
Sen.
Yani sen sizler diyorsunuz Esra Hanım.
Neden? Kimin bağlanmasını istediniz Cevdet Bey?
Sizde nerede? D N A
Esra Hanım siz bana
Söyleyin.
testiniz nerede?
diyorsunuz ki Esra Hanım, ben de diyorum ki o gün açıklama yapacağım diyorum.
He? He?
Evet.
Ama diyorsunuz ki siz şu anda yani önemli bir belge,
Ama bu çok önemli bir belge. Ama size
Ha?
önemli bir belge, önemli bir belge.
önemli belge. Ama dürüstçe gelmeniz lazım Cevdet Bey.
Ben de diyor, ben de dürüstçe geliyorum efendim.
Oturun
Ya siz bizi kandırmaya
İstemesem
lütfen, oturun.
gelmişsiniz.
zaten bu bilgiyi zaten size söylemezdim. O güne beklerdim.
Ama niye bize göstermediniz? Biz de ona göre şey yapardık.
Tamam efendim, gerek yok. Gerek yok efendim.
Ya Cevdet Bey, siz annenizi rezil etmeye gelmişsiniz. Acılarınızı dindirmeye gelmişsiniz ama yeri burası değil yani. Aa.
Ya şimdi bakın, bir D N A testi istendiği zaman bizden daha önceden yapılan bir şey varsa mutlaka bize gösterilmesi gerekir onun. Ama bunu bize önceden vermeniz gerekir. Hayır. Şimdi Hüseyin Bey şunu sormak istiyorum. D N A testi ayı öyle kaçarak olmaz ki, söylediğim bilgiyi söylüyorsun. Allah Allah.
Şimdi Esra Hanım, şöyle bir şey var.
Oyun, oyuncak gibi.
Ya oyuncaktan ayrı şöyle bir durum var. Yani hukukta mesela bir insan bir iddiasını kanıtlamak istiyorsa en kesin delilini ortaya sunar. Yani benim eski eşimin beyanları, işte anama söylemiştim, babama mesaj atmıştım.
Neden onların konuşulmasını istiyor?
Ee, Cengiz bu kadar paramı yemişti, mal varlığını o götürmüştü. Bunlar bir delil değil. D N A testiniz varsa elinizde D N A testi delil.
Hı hı.
Siz D N A testini bugün demek ki bir yaptırmışsınız. Ee, eğer iddia doğruysa işinize gelmeyen bir D N A testi ortaya çıkmış. Bir daha denetleyin bunu diye uğraşıyorsunuz. Ee, burada da kardeş çıkarlarsa, yani babalar da bir çıkarsa onu bir de yalanlayacaklar.
Onu da yalanlayacak. Ya yalanlamak için test yaptırıyor.
Yani o sürüncemede kalsın sürekli.
Böyle bir şey olabilir mi? Filiz Hanım buyurun.
Annesine olan kinini, öfkesini almak için gelmiş buraya bence Cevdet Bey. Yani sonuçta ne olursa olsun o D N A'da babadan kardeş olmasa bile karın kardeşi, kendi kardeşi yani Cengiz Bey onun.
Zaten annense öz anne bir yani anneniz bir. Bir de yani eski eşi biz bağladığımızda ne söyleyebilir bize? Eski eş yani e, varsayımlarını, düşüncelerini, fikirlerini ya da ayrımcılık yapıldığını söyleyebilir. Zaten bunu ikinci eş söylüyor. İkinci eş bunu söylerken sizin elinizde bu eşlerin söylemesi dışında zaten böyle bir belge varsa bırakın eşlerin söylediği şeyi, sizin bu belgeyi sunmanız gerekir. Buyurun Gülşen Hanım.
Bir de annemin birkaç kişiyle ilişkisi olduğunu söylüyor. En azından yani bu da ayıp bir şey. Tabii annesini zaten burada rencide etme, annesi başka bir şey değil.
Hı hı.
O kardeşin çıkıp çıkmaması değil yani.
Hı hı. Bir bakalım Cevdet Bey geliyorsa şimdi gelir. E, sinirlendi gitti, gelmiyorsa konuyu değiştiririz artık. Yani yapacağım şey, niye bana belgeyi söylemiyorsun? Her şeyi burada dürüstçe konuşacağız diyoruz. Bize bu da bana dürüst diyor. O zaman bizi başka insanları rencide etmek için kullanmış oluyorsun.
Cevdet Bey,
Bu doğru bir şey değil.
şimdi Cevdet Bey şunu yapmak istiyor anladığımız kadarıyla. D N A testinin çıkma süresi de on beş gün sürecek. Bu arada annesini, e, kardeşine olan öfkesini kusacak.
Evet.
E, halkı bir tiksindirecek. İşte sonuna kadar bizi tartıştıracak, tartıştıracak. D N A testinde de babalar da bir çıkarsa yine bu sefer bir isyanla zaten böyle değildi. Sizin D N A testinize güvenmiyorum. Bunlar arkasından gelecek belli ki. Yani biz e, insanları birinin ağzını açıp ötekini rezil etmesi için yapmıyoruz ki bu yayını. Bir derdin varsa gel anlat.
Bakın ben çok önemli bir söz söyleyeceğim Hüseyin Bey.
Hani çok doğru bir söz var. Anlatacaklarınız karşınızdakinin anlayacağı kadardır. Siz istediğinizi anlatın, istediğiniz belgeleri sorun, sunun, istediğiniz şeyi söyleyin. Karşınızdaki bir şeye inanmak istemiyorsa, bir şeyi tutturmak istiyorsa ya da o kendi fikrini ispatlamak üzerine odaklandıysa sizin hiçbir dediğinizi dinlemiyor. O yüzden gerçekten sağır olan birine bir şey anlatmanıza da gerek yok. Bakın, anlatmak bir ifade biçimi. Bilimi de öne sürmenize gerek yok. Çünkü bazı insanlar gerçekten kulakları, gözleri, bir tane hani üç maymun var ya, kulağı, gözü, dudağı kapalı, hiçbir şey. Ne duyuyor, ne görüyor, ne bununla ilgili bir şey söylüyor. O yüzden insanın hayatında da gerçekten söylediklerini gerçekten duyan insanlar olması lazım. Yani e, bunu ben anlayamadım. Eşi hattaymış Cevdet Bey'in. Çiler Hanım. Çiler Hanım. Duyuyor musunuz beni?
Evet, duyuyorum sizi. Şu an geldi.
E, Cevdet Bey biliyorsunuz gitti, dediklerini kabul etmedi. D N A testi yaptırmış. Siz de bunu biliyormuşsunuz önceden. E, biz
<laughs> Evet.
e,
Ya ben şunu söyleyeyim. Siz orada iki gün boyunca e, Cengiz Bey oradaydı değil mi? Ne kadar güzel bağladınız, ettiniz.
evet.
Benim işim oraya keyfi, keyif için gelmedi. Oraya yani nasıl söyleyeyim size, kardeşim değil mi değil mi, bir D N A testi için.
Tamam. Çiler Hanım, Çiler Hanım önce benim bir tane soru sormuştum.
Annesini, ha efendim,
Onu cevap verir misiniz? Siz daha önce D N A testi yapıldığını biliyorsunuz değil mi?
değil. Eşim yaptırdığını söyledi. Ben, bana bilene göstermedi ama söyledi.
Size göstermedi. Ha, tamam.
Ha, bana bak bunu dile getirdi.
Ama şöyle dedi bize Cevdet Bey, sonucu da siz biliyormuşsunuz.
Nasıl nasıl anlamadım?
Sonucu siz biliyormuşsunuz. Geçmişteki D N A sonucunu.
Ama bak şöyle söyleyeyim, ben sonucu bana göstermediği sürece ben nereden bileyim, ama benim kardeşim değil dedi bana. Dediği şey bu.
Kardeşim değil. D N A testi yaptırdım, kardeşim değil dedi.
Beni gö- göster, beni göstermedi. Bak görsem gördüm derim ama ben görmedim.
Hı hı.
Sadece bunu emin bu şekilde konuşuyordum. Dedim ki bu kadar eminsen madem e, dedim ki hayır, ben bak anneme konuşuyorum, dile getiriyorum ama beni hiçbir zaman şeye almadı, kendi açıklamadı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Çiler Hanım, Çiler Hanım, sizi bir kadın olarak tabii ki de değerli buluyorum ama ben bundan sonra bu konuyu devam ettirmeyeceğim. Çünkü kandırılmışlık hissi çok kötü bir şey. Siz de beni kandırdınız. Bu dava, bu olayı sonlandıralım, olur mu?
Ne?
Tamam, aldık.